Son dönemdeki her toplantımızda, konuşmamızda olduğu gibi ben yine salgın hastalıkla mücadele konusundaki halkımıza ufak da bir uyarıda bulunmak istiyorum. Tabii bizler de dahil olmak üzere herkes Sağlık Bakanımızın, bilim adamlarımızın, sağlık çalışanlarımızın bize salık verdiği konularda biraz daha dikkatli olmak zorundayız. Özellikle son gelişmelere baktığımızda salgının ülkemizde son dönemde biraz daha arttığını görüyoruz. Dolayısıyla en azından bundan sonraki süreçte her vatandaşımızın bu konuda daha hassas olması ve sağlık çalışanlarımıza yardım etmelerini istiyoruz. Bu arada tabii tekrar sağlık çalışanlarımıza bir kere daha sizlerin vasıtasıyla minnetlerimizi ve şükranlarımızı da sunmak istiyorum. Onlardan Allah razı olsun. Ama bundan sonraki süreçte de onlara yardım etmemiz gerekiyor. Tabii hemen bu konuyla bağlantılı olarak da bu hafta kendi sahamızda ama salgın sebebiyle maalesef taraftarımızdan yoksun olarak Ümraniye karşısına çıkacağız. Tabii sezona bence birincilikteki birkaç tane önemli şampiyonluk adaylarından birisi olan Altay deplasmanında ki birçok eksiğimize, dezavantajımızın olmasına rağmen, eksiğimizin olmasına rağmen gol yemeden ve puanla başlamak açıkçası bizi mutlu etti. Tabii ki şunu çok huzur içerisinde söyleyebilirim ki maçın başlangıç düdüğünden bitiş düdüğüne kadar oyuncularımız iyi mücadele ettiler. Fiziksel olarak orada 90 dakika ayakta kaldılar ve mücadeleyi hiç bırakmadılar. Bazı konularda tabii ki eksikliklerimiz vardı. Özellikle ofansif anlamda daha üretken olabilirdik. Bunları biliyoruz, gördük de. Ama yeni arkadaşlarımızın da katılımıyla, özellikle ön bölgedeki arkadaşlarımızın katılımıyla bu eksiğimizi de her hafta daha da azaltarak daha üretken, ofansif anlamda keyif veren bir takım haline geleceğiz. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu hafta bizim için önemli. Çünkü puanla başladığımız birinci ligde ki ilk puanımızı aldık. İnşallah bu hafta Ümraniye karşısında ilk galibiyetimizi alarak önümüzdeki haftaki Bandırmaspor karşılaşmasına hazırlanmamız gerekecek. Her şeyin bilincindeyiz. Dolayısıyla oyuncularımız da Tam anlamıyla olaya konsantre olmuş durumda. İnşallah yeni arkadaşlarımız da katıldı. Onlara da sahada görev vermeyi düşünüyoruz. Dolayısıyla geçen haftadan daha iyi bir mücadele, beraberinde daha iyi bir futbol ve ofansif anlamda üretkenlikle beraber Ümraniye karşısında iyi mücadele edip ilk galibiyetimizi alıp sezona bu şekilde moralli bir şekilde devam etmek istiyoruz. Giyase'nin sakatlığı devam ediyor. Önümüzdeki hafta inşallah takımla çalışmalara başlamasını planlıyoruz, düşünüyoruz. Bunun yanında Buğra'nın ve Tomane'nin tabii takıma katılmış olmaları bizi mutlu etti. Tomane takımında hem maç oynayıp hem de antrenman yaptığı için hazır durumda. Buğra da sezon başını geçirdi fakat bir haftalık yaklaşık antrenman eksikliği var. Onu da en kısa zamanda giderip fiziksel olarak da iyice hazırlayıp takımın içerisine almayı düşünüyoruz. Diğer sakatlarımızın, Oğuz'un, Ferhat'ın iyileşmesi bizim tabii kadro kalitesi anlamında ve alternatif futbolcu anlamında daha da kaliteli ve zengin bir kadroya ulaşmamızı sağladı ki şartlar, karşılaştığımız olaylar bundan sonraki süreçte bizim çok daha geniş ve kaliteli bir kadroyla sezona devam etmemizin zorunlu olduğunu ortaya çıkardı. İşte en somut örneğini işte rakibimiz Ümraniye'de yaşadık. Yani bir bakıyorsunuz çeşitli olumsuzluklardan dolayı 3 tane, 5 tane, 7 tane oyuncunuzu belki kaybedebiliyorsunuz. O yüzden bu gibi olumsuzlukları da göz önünde bulundurarak geniş bir kadro oluşturmaya çalıştık. Geniş bir kadro oluştururken de tabii bizi Süper Lig'e taşıyacak kadro kalitesini de oluşturmaya çalıştık. Ben tabii o yüzden Başkanımız Yüksel Yıldırım'a bir kere daha teşekkür ediyorum. Transfer 5 Ekim'de bitiyor. 5 Ekim'e kadar da herhangi bir eksiklik yine hissedersek gerekirse o sözü de verdi bize başkanımız. Ama şimdilik ön tarafta bir eksiğimiz sayısal anlamda gözüküyor forvette. Onun dışında başka bir herhangi bir mevkide de şu anda bir eksikliğimiz yok gibi. Ben tabii inşallah bu hafta ilk galibiyetimizi alarak televizyonu başında bizi izleyecek taraftarlarımıza da güzel bir mücadele izletip takımlarından keyif alabilecekleri bir futbol günü yaşatmak istiyoruz onlara. İnşallah güzel bir maç oynayacağız ve ilk galibiyeti alarak sezona da bu şekilde başlamış, devam etmiş olacağız.